Destur! Şehzade Selim Hazretleri.
Sultanım, hoş geldiniz. Odanız hazır.
Nedir bu illet hekimbaşı? Geceleri uyuyamıyorum ağrısından.
Bazen kederden, üzüntüden vücut böyle döker kendini hünkârım. Alelade bir çıban ise bir müddet sonra geçmesi lazım.
Ya geçmezse? Şarkı çıbanı olabilir mi?
Allah muhafaza. Kat'i bir şey söylemek için biraz daha beklemek lazım hünkârım.
Bilebilirsin. Afife Hatun.
Emredin hünkârım.
İyiyim ben, merak etme.
İnşallah. Gece gündüz sizin için dua ediyorum. Fakat hiç değilse Hürrem Sultanımız bilseydi, şifalı elleri derdinize derman olurdu.
Hiç kimse bilmeyecek dedim sana.
Burası benim evim olacak Canfeda. Gün gelecek hiç dönmemek üzere bu ihtişamlı saraya yerleşeceğim.
Yine de neler yaşadığımızı, her şeyin pamuk ipliğine bağlı olduğunu unutmayın. Başımızdan geçenler bir işitilse Manisa'da bile tutunamazdık.
O mesele kapandı Canfeda. Şehzademiz hatasını telafi etti. Tahtı elde etmenin ne kadar güç olduğunu biliyor artık.
İnşallah sultanım.
Sen eşyalarımızı yerleştir. Hürrem Sultanımızı bekletmek olmaz.
Ne yalan söyleyeyim, Selim'i karşılamak içimden gelmedi. Sarayında verdiğin yemekte neler olduğunu hala unutmadım. Sonra hepimizi şikayet etti.
O günler geride kaldı Cihangir. Selim senin abin. Saygıda kusur etme. Sonra validemiz çok üzülür.
Sen bunun için mi vazgeçtin boşanmaktan? Validem üzülür diye mi?
Vazgeçmiş değilim. Vakti gelince ayrılacağız.
Hata yaptın Mihrimah. Rüstem'i boşamalıydın. Fırsatın varken bunu yapmalıydın. Sana verilen sözlerin hiçbiri tutulmayacak.
Destur! Şehzade Selim Hazretleri.
Mihrimah. Cihangir karşılamaya gelmeyince hasta mı diye merak ettim.
Gördüğün gibi iyiyim Selim. Hoş geldin.
Pek hoş bulmadım Cihangir. Geldiğime sevinmedin mi? Öyle ya. Sen Mustafa abimi bekliyordun.
Hünkârımızın da gönlündeki Mustafa abimdi. Fakat sen ne talihli bir şehzadesin ki hak etmediğin her şeye sahip oluyorsun. Evvela Saruhan sancağı, şimdi naiplik.
Başlamayın gene. Bunları konuşmanın ne yeri ne sırası.
Ben hak etmiyorum. Fakat gizlice nikah kıyıp hünkârımızın arkasından iş çeviren bir şehzade hak ediyor, öyle mi?
Sen çok mu masumsun Selim? Manisa'da neler yaptığını hepimiz biliyoruz.
Cihangir!
Naip olman hakikati değiştirmez. Bugün sana emanet edilen o taht, yarın asıl hak edenin olacak. Veya asla sen olmayacaksın.
Belki öyle, belki de değil. Benim en azından bir ihtimalim var. Senin o da yok. Nice seferlere çıkılacak. Nice zaferler kazanılacak. Sen hep burada, bu sarayın duvarları arasında, validemin dizinin dibinde kalacaksın.
Bunu söylemek zorunda mıydın? Ne kadar hassas olduğunu biliyorsun.
Çok büyümüş. Allah'ım esirgesin. Yiğit bir şehzade olacak benim torunum. Sen nasılsın?
Sizi gördüm daha iyi oldum sultanım.
Manisa'da vaziyetler nasıl? Bir sıkıntı yoktur inşallah.
Her şey yolunda sultanım. Tam da arzu ettiğiniz gibi.
Şehzadem Selim. Tövbesine sadık. Öyle değil mi?
Merak buyurmayın sultanım. Şehzademiz aylardır tek bir yudum daha içmediler.
Nurbanu.
Birkaç defa içtiler sultanım ama kararında. Zaten konuştuk. Hünkârımız buradayken zinhar içmeyecekler.
Âlâ. Benim de istediğim bu zaten. Daha fazlası değil.
Elbisen, tacın çok güzel olmuş. Çok özledim seni.
Anne, babam geldi.
Gülbahar, Hüma aşağıya odasına götür. Gelmeden önce haber vermeni istemiştim.
Kızımı görmek için kimseden müsaade isteyecek değilim.
Seninle bir anlaşma yaptık. Eğer riayet etmeyeceksen söyle. Ben de ona göre tedbirimi alayım.
Mihrimah, birkaç ay sonra sefere çıkacağım. Uzun bir müddet görmeyeceksin beni. Allah izin verir de dönersem eğer ne olacağı da belli. Beni boşayacaksın. Sonra ne olacak Mihrimah? Hiç düşündün mü?
Rüstem,
Söyleyeyim. Ben veziri azam olarak hayatıma devam edeceğim. Sen dul kalacaksın. Lakin teamüller icabı seni bir an evvel evlendirecekler. Sevmediğin onlarca paşalar beylerden biriyle.
yanılıyorsun. Validem bana bir söz verdi. Bu kez kimi seversen, kimi arzu edersen onunla evlendirecek.
Öyle olsa bile evleneceğin zat-ı muhterem benden emir alacak. Uzak bir diyarda sessiz sedasız güçsüz bir hayat. Bu mu istediğin?
Belki senden emir alacak, evet. Ama senden alacağı bir şey daha var. Sevdiğin kadını.
Gel.
Şehzadem.
Nurbanu. Bu ne güzellik böyle. Yine gözlerimi kamaştırıyorsun.
Ağalar haber göndermiş. Hünkârımıza hediye etmek istediğin atı getirmişler.
Âlâ. Münasip bir vakitte takdim ederim.
Kim getirdi bunu sana?
Merak etme. Dikkatli olmalarını söyledim. Hem zaten çok değil.
Burada olmaz Selim. Bir yudum bile olmaz. Hürrem Sultanımıza dikkat et demişken yakalanırsak çok fena olur. Zinhar bunun hesabını veremeyiz.
Validemle mi konuştun sen?
Gelir gelmez sorgu sual etmişlerdi. Bilhassa tövbeni bozup bozmadığını.
Sen ne dedin?
Ne diyebilirim ki? Bütün sırlarımız gibi bunu da saklıyorum. Bana yardım etmen lazım. Hiç değilse hünkârımızın sarayındayken içme.
Bu saray boğuyor beni Nurbanu. Her bir taşı üstüme geliyor. Oysa burada doğdum ben. Burada büyüdüm. Kendimi emniyette ve mutlu hissetmem lazım. Lakin tam tersi. Herkes bir kabahatimi yakalamak için fırsat kolluyor sanki.
Madem öyle, neden onlara aradıkları fırsatı veriyorsun? Sen ki artık veliaht sayılırsın. Saltanat naibisin. Hünkârımızın sana olan itimadını boşa çıkarma.
Ruhumu ferahlatan tek şey hünkârımızın yanımda olduğunu bilmem. Onun desteği, bir de senin varlığın.
Safkan Arap atı hünkârım. Miravrum'un söylediğine göre elimizdeki bütün atlar bir yana, bu bir yanaymış. Üstün meziyetlere sahip. Siz yüce padişahımıza layık değil lakin, kabul ederseniz Selim kulunuzu mesut bahtiyar edersiniz.
Neymiş bu atı diğerlerinden üstün kılan?
Evvela güçlü, dayanıklı. Lakin her şeyden önemlisi sahibine sadık, itaatkar.
Güçlü, dayanıklı ve itaatkar ha.
Eğer beğenmediyseniz
Aksine çok beğendim. Zira bugünlerde bu meziyetlere sahip bir şehzade dahi bulmak hayli güç. Hediyemi aldım, kabul ettim. Allah daha iyilerini sana versin inşallah.
amin.
Ben seferdeyken dikkatli ol. Zira hainler her daim pusu kurarlar. En ufak bir zaafında saklandıkları yerden çıkıp en zayıf yerinden vurmak isterler seni.
Ben dersimi aldım hünkârım. Size ve Rabbime bir söz verdim. Zaaflarımın esiri olmayacağım. Hele ki siz yüce padişahımın tahtı bana emanetken.
Atımı hazırla. Bakalım söyledikleri kadar iyi miymiş?
Şehzadem, Leh Prenses Anna Jagellonka haber yollamış. Münasip bir vakitte İstanbul'a gelmek istiyorlarmış.
Leh prenses öyle mi?
Lehistan Kralı Zygmunt'un kızı. Bilhassa Hürrem Sultanımızla görüşmek istemişler.
Ne görüşebilirler ki validemle?
Sultanımızın kendi topraklarında doğduğunu söylüyorlar. Zannederim bu vaziyeti siyaseten kullanmak niyetindeler.
Anlaşıldı. Daha önce hiç prenses görmedim. Tanışmakta fayda var. Münasiptir, gelebilir.
Emredersiniz şehzadem.
Ne tuhaf değil mi Sokollu? Herkes Mustafa abim beklerken saltanat naibi olarak ben tayin edildim.
Neden tuhaf olsun şehzadem? Ne de olsa Saruhan sancağında siz varsınız.
Herkes aksini düşünürken sen gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Yoksa sadece gönlümü avutmak mı senin derdin?
Ben hünkârımızın zekasına ve aklına hayranım şehzadem. Sizde diğerlerinde olmayan bir ışıltı görmüş olmalılar. Tıpkı benim de gördüğüm gibi.
Yarın ne olacağı meçhul Sokollu. Lakin bazı şeyler var ki onlar kanunlar gibi açık ve kati. Mesela Bayezid tahta çıkarsa Rüstem vazifesine devam eder. Mustafa abim tahta çıkarsa adamlarından birini getirir. Ben tahta çıkarsam yanımda itimat edebileceğim tecrübeli birini isterim. Lakin o kim olur bilmiyorum.
Siz kimi münasip görürseniz o.
Belki de o sensindir Sokollu.
Lütfediyorsunuz şehzadem. Leh Prensesi ziyaretinize gelmek ve sarayda misafiriniz olmak isterler.
Leh Prensesi.
Prenses Anna Jagellonka.
Doğduğum toprakların sahipleri ayağıma geliyor demek. Lütfumu esirgemek olmaz. Gelsinler madem. Rüstem'in yokluğunda sana büyük iş düşüyor. Malum, düşmanlarım. Ne vakit hünkârımız sefere çıksa ilk iş bana saldırıyorlar.
Merak etmeyin sultanım. Ben her türlü tedbiri aldım.
Âlâ. Bir gözünde Selim'in üzerinde olsun. Bir yanlış yapmaya kalkarsa beni haberdar et.
Emredersiniz sultanım. Lakin şehzademiz Saruhan'da hayli tecrübe edinmiş gibi görünüyor. Mühim bir hata yapacaklarını sanmam.
Öyle mi dersin?
Benim şahit olduğum bu sultanım. Bu saraydan Saruhan'a giden şehzade ile şu an tahta sahip çıkan şehzade arasında dağlar kadar fark var.
Ne kadar muhteşem ve etkileyici.
Yedi iklimin sultanına ancak böyle bir taht yaraşır.
Hünkârımız dışında başkasının oturması zinhar yasak değil mi? Ama burada sadece ikimiz varız. Kimse bizi göremez.
Eğer tahtı istiyorsan kime yakın olmalısın? Esas muhatabın kim biliyor musun?
Hünkârımız elbette.
Hayır şehzadem. Validen. Hünkârımızı sev, say, gönlünü hoş et. Ama evvela validen gelmeli senin için. Kaç gündür buradayım. Herkesin dilinde Hürrem Sultan ve onun eşsiz zaferi. Muazzam gücü. Bizim topraklarda bir laf vardır. Erkek saltanatı sürer, yöneten ise kadındır.
Sizin için Venedik'ten hususi getirttim validem. İnşallah hoşunuza gider.
Çok beğendim.
Saçınızın tek teli dahi etmez bunlar. Benim için çok kıymetlisiniz.
Sen de benim için öylesin aslanım.
Öyle. Fakat açık konuşmak gerekirse, bana ne kadar kıymet verirseniz verin, gönlünüzdeki yerim Bayezid'dekiyle kıyas kabul etmez. Sizin esas kıymetliniz o.
Neden böyle söylüyorsun? İkiniz de denksiniz benim gözümde.
Yanlış anlamayın validem. Tercihinize lafım yok. Ben sadece iyi düşünün istiyorum. Bayezid'i bana tercih etmekle doğru mu yapıyorsunuz? Gün olur Bayezid tahta çıkarsa size söz hakkı vereceğini mi sanıyorsunuz? Mümkün değil.
Nereden çıktı bu laflar?
İyi düşünün validem. İstikbali düşünün. Ben dahil herkesin kaderinin iki dudağınızın arasında olduğunu hayal edin.